Tamam merak etme anneciğim ya, geçti gibi böyle.
Ay.
Geçti bak.
Oh şükür.
İyi o zaman. Şu aşağıdaki mesele neydi onu anlat bakayım.
Aa. Çocuk burada can derdinde Üzeyir. Sen münker misin, nekir misin? Ne oluyor? Bir rahat ver.
Üzeyir Çetin ben. Bu kızın babası. Hatırladınız mı?
Aa ama baba niye öyle diyorsun ya?
Kızım ne diyordu o kadın öyle dünür münür?
Aa!
Aa.
Aa!
Ay.
Aa!
Ay. Ay gitti.
Aa, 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 aa.
Gitti çocuk. Aa, Üzeyir.
Ama ama anne sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Üzeyir. Kızım şey. Aa, dil altı. Yasemin dil altı. Ay. Ay Üzeyir. Ay. Ha. Ha, ne?
Tamam. Şimdi anne bir şey yapsana sen de ya Allah aşkına.
Kimse bir şey yapamaz. Benim kalbim kırıldı bir kere.
Ama nasıl?
Ben senin ciğerini bilirim, ciğerini. Ağrı falan yalan. Geç bunları. Ne dönüyor burada?
Babacığım. Aha kapı. Hoş geldin Demir.
Sıcak su falan deyince ben şey yaptım hemen, aldım geldim yani.
Ne zahmet ettin ya.
Yok ya ne zahmeti, çaydanlığın altından koydum zaten iki saniye. Tamam, karnına koyarsın.
Sağ ol.
Tamam o zaman iyi akşamlar.
Ee Yasemin? Konuşacak çok şeyimiz var galiba.
Kimle arayan? Yasemin mi?
Ha yok hala şey e, bir arkadaş.
Ateş, anlatacak mısın artık neler olup bittiğini?
Halacığım her şeyi anlatacağım. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Ama önce lütfen bir sakin ol.
Sakinim ben.
Biz aslında yalan söyledik. Yani bu ev çok ucuzdu. Ama Celal amcalar bekara ev vermeyiz deyince evliyiz diye verdik.
Gerçek değil o zaman.
Değil. Di.
Değil.
Kızım evlendiniz mi evlenmediniz mi?
Bu yol gerçeğe gidiyor Yasemin, dön hemen. Gerçeği söylersen babam beni de alıp götürür. Şey yaptık. Evliyiz diye yalan söyledik ya biz. İnanmadılar. Öyle evlilik cüzdanı falan istediler. Öyle olunca biz de evlendik.
Ev için yani.
Benim hayatımda duyduğum en saçma şey bu Yasemin.
Ya gerçek aşksan?